Merhaba.
Merhaba. Bugün sizlerle balık tutma oyunu oynayacağız. Bakalım balıklarımızı tutabilecek miyiz yoksa tutamayacak mıyız? Elimizde oltalarımız var. Bunları nelerden hazırladık biliyor musunuz? Bunları dal kırıntılarımız vardı ve onları sardık. Uçlarına da bakalım oltamızın ucunu yapıştırdık. Bakalım hangi balıklar oltaya gelecek, hangileri oltaya gelmeyecek. Başlıyoruz şimdi kızlar. Tek tek balıkları tutuyorlar ve kenarlara koyuyorlar. Tutamadığı balıklar da olabilir.
Bu yok.
Bakalım onlarla alakalı neler yapacağız.
Bu tutulmuyor.
Tamam.
Ay bir dakika. Bu dur gerçekten.
Evet. Arya'cığım sen
Biraz sabit mi dursak acaba?
biraz.
Dur.
Tamam, onu çekebilirsin kendine. Evet. Tuttun Arya balığını.
Arya kaç tane tuttu?
Arya da bir tane tuttu. Sen de tutuyorsun.
Ben üç tane.
Tebrik ederim.
Ay bir dakika. Aa. Hmm, yapamadım.
<laughs> Oltalar karıştı.
Aa, karıştılar.
Evet.
Bir şey.
Aa.
Ee, ben hiç yakalayamıyorum.
Hmm.
<laughs> Yakalıyorsun bazen.
Bak belki bunu yakalayabilirsin. Evet, yakaladın işte Arya. Tebrik ederim. Wow, üçüncüyü de yakaladı Arya. Bakalım Tomris yakalayabilecek mi kırmızı balığı? Yakalayamadı. Arya dördüncüyü yakaladı.
Hangi kırmızı balık? Şunu mu?
Evet, onu yakalamaya çalıştı Tomris. Yakalayamadı ama.
Dur.
Arya sen de yakalayamıyorsun sanırım onu.
Dur. Şimdi yakalayayım.
Hı hı, olmuyor. Bu balık yakalanıyor mu? Bakalım kim yakalayacak?
Ee?
Çok heyecanlı. Arya yakaladı, balığı çekti.
Hangi balık?
Bakalım.
Şu duracak mı acaba? Tamam, sen de öbürüne bak şunun.
Belki şu balık da mı yakalanır acaba? Kim yakalayacak? Kim yakalayacak? Arya yakaladı.
E bunlar
Şöyle balıklarımızı açıyorum. Ama bu balıklarımızı yakalayamayacağız kızlar, biliyor musunuz?
neden?
Neden biliyor musunuz? Çünkü sizin aslında oltalarınızın ucunda mıknatıslar var. Açabilir miyim Arya seninkini? Ben buraya mıknatısları yapıştırdım.
E bunlar ama nasıl oluyor da bazılarını yakalayamıyoruz?
Şimdi burada mıknatısımız var ya Arya'cığım. Aslında ben balıkların arkasına da bir şey yaptım.
Hı.
Buraya mıknatısımı sakladım. Burada senin tutmuş olduğun balıklardan bir tanesini açıyorum. Gösterebilir miyim? Buraya aslında ben bir tane ataç yapıştırdım. Ataçım benim metaldendi. Metal olduğu için mıknatıs ve metal birbirlerini çekiyor ve bu şekilde aslında tutmuş gibi görünüyor.
Başka var mı? Balık. Aa balık. Kim bastı buna?
Tutmuş gibi görünüyor. O sebeple de balıkları yakalayabildiniz. Ama buradaki balıklarda ataç yoktu. O yüzden balıkları yakalayamadınız. Yani ben burada balıkları yakalarken neyden yararlandım biliyor musunuz?
Neden?
Mıknatısların metalleri çekme gücünden yararlandım ve oyunumuzu bu şekilde oynadık. Şimdi arkadaşlara elveda diyelim mi?
Çok eğlenceliymiş.
Hoşçakalın diyelim mi?
Bye bye. Ben altı tane balık yakalamışım.
Hoşçakalın. Siz de onlar da evde yapsınlar mı? Yapın siz de evde.
Evet, çok sev.
Bize fotoğraflarını atın bakalım. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay.